Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle Slenderman Chapter one Alone çekeceğiz. Peki ben niye bu oyunu çekiyorum? Çünkü ben manyağım. Evet. Yolda oynayalım. Hard. Şu an görebiliyorsunuz mu? Evet, hard. Ve gece. Evet, o kadar manyağım ki her şeyin en zorunu aldım. Evet, başladı. Bu korku oyunu. Fark etmişsinizdir. Oyundaki amacımız sekiz tane sayfa toplamak. Oyunun çeşitli yerlerine dağılmış. Biz bunları böyle lay lay lom toplayamıyoruz tabi. Biz bu sayfaları topladıkça Slender adlı takım elbise giyen, suratı çarpılmış böyle. Bu bir gün Ramazan günü böyle oruçluyken almış ekmeği, girmiş tuvalete, tuvalette yemiş. Çarpılmış, suratı kaymış, suratı yok. Uzun boylu, takım elbise giyiyor. sekiz tane kolu var. Yürüye, yani hareket edemiyor ama ışınlanıyor. Işınlanmak hareket etmek değil mi diye sormayın hiç. Siz sayfaları aldıkça onun gelme şeyi daha da artıyor. Daha böyle istekli geliyor böyle. Birden önünüze çıkıyor. Ona bakınca akıl sağlığınız bozuluyor böyle. Bozuk ekranda bakıyormuş gibi görüyorsunuz. Karıncalı ekran gibi. Bu arada üç sayfa topladık, hala gelmedi. Ya bu telefondaki oyunu yine basit. Böyle çok az geliyor. Bir de yol böyle kaçıyorum falan. Abi normaldeki oyunu evde. Evde kaçacak yerin yok. O da birden önüne çıkıyor böyle atlıyor. Kalbiniz duruyor abi ya öyle. Ya binalara giriyorsunuz. Asıl o da evde değil de. Binalar. Bunda da binaya giriyorsun abi. Oyunun yolun sonundaki ev. Oraya girerken artık Allah kerim yani. Ha bak orada orada orada. Bakma bakma bakma. Bakma abi. Sayfanın yanında duruyor manyak ya. Gitti mi? Gitti mi? Gitmiş. Oradan gitmiş. Ekran düzelmedi ama hala tekliyor ekran böyle.
Yola çıkmayayım böyle, ben ağaçlıklardan gideyim. Diğer sayfa da orada. Böyle kolay kolay. Aa, orada. Böyle kolay kolay buluyorum ben böyle. Normalde bu kadar kolay bulunmuyor ama. Evet. Abi şunlar tırların içinde arasında olabilir ama. Hiç oraya giresim de yok şu an. Korkuyorum çünkü ben korkuyorum. Abi saçma sapan sesler geliyor. İnanılmaz derece. Aha bir tane de orada var, güzel. yedi, sekizinci de yolun sonundaki ev. O çok hıp hızlı. Hıp hızlı bitirdik be. Daha bitmedi ama. Ama bu sayfayı alınca var ya, büyük ihtimal Slender ağzımı burnumu kıracak yani son sayfayı almamam için. Koş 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 koş. Koş abi. Şimdi buraya gireceğiz ama çıkabileceğiz mi? Ora sıkıntı. Ama eğer sayfa oradaysa çıkmamıza gerek kalmayacak. Alınca direkt oyun bitiyor. Aha arkamızda değil. Süper. Ama binanın içinde olabilir. Işınlanıyor çünkü manyak. Burada. Burada da yok. Hadi abi lütfen burada olsun ya sayfa. Aha burada değil. Abi ne yaptın ya? Niye burada değil? Birden önüme çıkmasın da abi, bir şey istemiyorum ya. Aa, çık çık, burada değil ya. Slender paşam sen niye hiç gelmiyorsun? Unuttun mu bizi? Abi Slender bizi unuttu galiba, hiç gelmiyor yani. Burada değil. Nerede o zaman? Abi şuraya iyice bir bakayım bir. Evin çevresine falan. O tırların oraya hiç bakmadık. Orada olabilir son sayfa.
Madem buraya... Ne sesi lan bu? Aha buldum. Buldum. Vallahi buldum. Of. Ya iyice sesler artmıştı. Kesin geliyordu abi ya. Oh, you win. Tabii ben kazanacağım. Kim kazanacak? Oh. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.